Herkese tekrar merhabalar. Ben Amerika Göçmenlik Hukuku Avukatı Volkan Anık. Spesifik sorulara bu ve benzeri yayınlarla cevap vermeye devam ediyorum. Bu yayına konu teşkil eden soru şu şekilde. Turist vizesiyle Amerika'ya giriş yaptınız. Turist statünüz var ve kalış noktasında altı aylık süre verildiğinden eminsiniz. altı ayın bitmesine bir hafta kaldığını ifade etmişsiniz. Uzatma başvurusu yapmak için geç mi kaldınız? Hayır. Sürenizin dolmasına bir gün kala bile olsa yeter ki göçmenlik dairesinin elinde dosya teslim alınmış olsun, başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani bir hafta kala yapılabilitesi noktasında herhangi bir şekilde bir problem yok. Burada sorun şu: süreniz bitmeden göçmenlik dairesinin elinde o uzatma başvurusuna ilişkin paketin olması. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videolardan haberiniz olsun istiyorsanız bildirim tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.